Sarıklı sakallı din sınıfı asla dinimizde yoktur, israf külliyen haramdır diye nutuklar atan başefendimiz 1 trilyonluk Mercedes'le çıkıp diyemedi ki arkadaşlar teşekkür ederim. Makama, bana, mesleğime gösterdiğiniz teveccüh beni duygulandırdı. Müteşekkirim. Fakat ben bu araca binmeyeceğim. Milletin gözünde anıt olurdu. Şunu göremedi. O araç ne zamanda alındı İdris? He?
Tabii.
Maun Sarayı, İsraf Sarayı'nın
O
gündem olduğu günlerde. Korkuldu.
arada kaynayıp gidecekti zannedildi.
Diyanet İşleri Başkanı dolaylı da olsa bir cümle söylerse duman oluruz. Kapattılar. O da bunu yedi.
Ne olacak ama şimdi milletin ağzında pelesenk gibi dolaşıyor. Yani işte Diyanet İşleri Başkanı'nın altında 1 milyon liralık araç var falan falan.
Milletin ağzı, o milletin ağzı, ah. O milletin, o milletin ağzı.
Orada belirleyici de o değil, millet olmadı.
O millet ağzıyla hayrın yanındadır. Eliyle, ayağıyla şerrin yanında. Öyle olmasa Allah bu hallere getirmez onu. Şair Ferazdek diye bir zat vardır. Arap şiirinin devlerinden biri. Müslüman dönemin şairi. Hazreti Hüseyin çıkmış, yanlış bir hareketle bütün uyarıları reddederek Küfe'ye doğru gidiyor. Yani ölüme gidiyor. Ferazdek'le de karşılaşıyorlar. Hakim adam, şair, edip adam. O edebine, o hikmetine uygun bir tavır içinde Hazreti Hüseyin'e yaklaşıyor. Diyor ki, ey Allah Resulü'nün ciğerparesi, gitme, gitme. Diyor ki, şu kadar insan bana oradan bana biat ettiğini bildirdi. İnanma diyor. Orada söylediği ölümsüz bir söz var. Diyor ki, Küfelilerin methiyeleri seninle ama kılıçları Emevilerin yanında. Tamam mı? Kılıcı al, parayı koy onun yerine bugün için. Oyu koy falan. Neyi koyarsan koy. Kılıcı koy. Kılıç sembolik manada al koy.
Bizim %99,5'u. Neuzubillah, haşa, tövbe ya Rabbim, Allah'ım sen beni sorumlu tutma bu cümlelerden. Müslüman halk da böyledir işte. Alkışları, metiyeleri hakkın yanındadır. Kasası, kesesi, parası, işte o tabiri tırnak içinde kullanalım. Kılıcı, şeyi şerrin yanındadır. Öyle tencereye öyle kapak beyefendi. Allah da bu halka buna göre muamele yapıyor.